Cenazesine katılmama, kamu hizmetlerinde liyakate dayanmayan kalitesiz bir kadrolaşma, gittikçe artan suistimal rüzgarı, türlü tehlikeler taşıyan adaletsiz gelir dağılımı.
Bunların benzerleri, tıpkısı, daha da ağırları mütareke döneminde yaşandı. Bunların benzerleri, tıpkısı, daha da ağırları Sevr Antlaşması'nda vardı. Bunların benzerleri, tıpkısı, daha da ağırları emperyalistlerin istekleri, hevesleri ve planlarıydı. Hepsinin üstesinden geldik. Sevr'i yırttık, attık. Çünkü hiçbir şey vatanını seven bir halktan daha güçlü değildir.
Vatanına sahip çık, yarın çok geç olacak.
Vatanına sahip çık, yarın çok geç olacak. Vatanına sahip çık, yarın çok geç olacak. Vatanına sahip çık, yarın çok geç olacak.
Demokrasi her şeyden önce laikliğe dayanır. Demokrasinin iki önemli unsuru özgürlük ve eşitliktir. Bu unsurların gerçekleşmesi ancak dini zorlamaların olmadığı toplumlarda mümkündür. İnsanlarımızı çağdaş medeniyet seviyesine yükseltmedikçe İstiklal Savaşı bitmeyecektir.
Bu defada Profesör Doktor Sayın Nur Serter'i dinliyoruz. Siyasi partilerin değerli temsilcileri, üniversitelerimiz, Türkiye'nin aydınlığı, sanatçılarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, demokratik kitle örgütlerimiz, dört yüz yirmi dokuz şubesiyle Atatürkçü Düşünce Dernekleri, hoş geldiniz. Bugün, bugün Türkiye'nin sesi Tandoğan'dan yükseliyor. Bugün Türkiye Tandoğan'dan ve Tandoğan'ı aşıp bulvarlara, sokaklara taşan bir milyon insandan Cumhuriyete Sahip çıkmanın bilinci ve kararlılığı yükseliyor. Biraz önce haberlerde verdiler. Biraz önce televizyon haberleri mitinge katılımın en az bir milyon olduğunu açıkladı arkadaşlar. Selam olsun Türkiye'nin sesini Ankara'dan yükselten, yükseltenlere, işçisi, köylüsü, esnafı, memuru, genci, yaşlısı, çocuğuyla Cumhuriyete sahip çıkan, demokrasiye sahip çıkan herkese selam olsun. Bugün bu meydandan Cumhuriyetin ışığı yükseliyor. Bugün bu meydandan demokrasinin aydınlığı yansıyor. Bugün Türkiye hem cumhuriyetine hem demokrasisine sahip çıkıyor. Bugün Türkiye mecliste seçmenin yüzde yirmi yedi oyuyla Türkiye'nin bütününe, Cumhur'a, Cumhurbaşkanı olmak isteyenlere bu meydandan cevabını veriyor. Dur diyor, dur, dinle. Türkiye demokrasiyi bir araç görenlere, Kemalizme işi bitmiş diyenlere, Peşmerge kamplarında ittifak arayanlara dur diyor arkadaşlar, dur diyor, dur. Biz ulusalcıyız. Biz milliyetçiyiz. Biz Atatürkçüyüz. Biz vatanseveriz. Biz Türkiye'nin onurlu geçmişi.